Merhaba, Çetin ben. Ee, bu videoda ÇÖZ Excel dosyalarını tanıtacağım. Ee, on tane dosyamız var. Ee, ama bunun linkini açıklamada ben e, paylaştım. WeTransfer'le indirebilirsiniz açıklamalardaki linkle. Ee, dosyalarımız neler? on tane dosyamız var. Bunları ben açtım buraya. Ee, buradaki dikkat etmemiz gereken, bu dosyaların isimlerini değiştirmeyelim. Ama bunları çoğaltabiliyoruz. Mesela bu değerleme dosyası var. Bunu kopyalayıp gelip burada çoğaltıp ismini değiştirebiliriz. Mesela bunu ne diyelim? Mesela bu eregl olsun. Bu dosyanın, bu dosyada eregl dosyasını inceleriz. Mesela açalım. Bunlardan istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Ama boyutları yüksek. Ee, şeyde açarken sorun olabilir. Evet. Biraz geç geliyor. Mesela firma zaten bu eregl diye başlamışız. Mesela buna başka bir isim de verebilirdik. Mesela ne diyelim? Tüpraş. Atıyorum. Ee, mesela biz Tüpraş'ı, Tüpraş olsun burada şu anda. Ama e, burada ne? Kaç tane değerleme şekli var? Bir göreceli değerlememiz var. Tahmini var. Bu tahmini Excel'in tahmin şeyi. Son çeyrek devamı, performansın devamı halinde var. ina on yıllık var. Bir de ina beş yıllık. Farkı ne derseniz beş yıllıkta e, devam eden değeri FAVÖK olarak dikkat alıyoruz. Ha, burada ağırlıkları değiştirebilirsiniz. Mesela yirmi beş diyor ya. Mesela burada on beş diyor. Mesela bunu sıfır, bunu çok yüksek çıkmış. otuz alabilirsiniz. Mesela burada eksi çıkmış tahmini. Bunda sıfır yapıp atıyorum. Yani istediğin gibi yapabilirsin sonuçta. Bunda kırk yapabilirsin. Atıyorum yani. Olacak bir şey mi? Bunda otuz yapabilirsin. Yani sonuçta sizin elinizde her şey. Ee, burada ne görüyoruz? Prospektif F K'yı görüyoruz. Ee, prospektif E F K'yı görüyoruz. Burada grafiğimiz var. Mesela burada piyasa değerini görüyoruz. Piyasa değeri düşüyor ama satışlar, satışların seyri ve piyasa değerinin seyri. Gerçi burada e, E F K, net kar falan çok küçük kalmış. Burada satışları yine grafiklerimiz var. Çöz büyüme puanlarımız var burada. Burada göreceli değerleme yapıyoruz. Göreceli değerleme dediğimiz Tüpraş'ın oranları bunlar. Sektörün ortalaması bu. Sektörün medyan ortalaması, medyanı bu. Ee, buna göre mesela burada da fiyat kazanca göre mesela şu anda fiyatı ne? iki yüz elli lira. Fiyat kazanca göre fiyat kazancı yüksek olduğu için olması gereken fiyat yüz elli lira diyor. Göreceli değerlemede. Sonuçta biz iki yüz elli lira göreceli değerleme sonucu iki yüz elli sekiz lira çıkmış. Ha, fiyat kazancı bize gerçeği göstermiyor. Ben bunu çıkartayım diyebilirsiniz.
Piyasa değeri, defter değeri de gerçeği göstermiyor. Bunu çıkartayım diyebilirsiniz. E, tıklayarak çıkartabilirsiniz. İsterseniz hepsini tekrar ekleyelim. Siz dilediğiniz zaman dilediğiniz şekilde bunları ekleyip çıkartabilirsiniz. Gözleyebilirsiniz. Tahmini fiyat yine burada dilediğiniz gibi ben fiyat satış bu firmada önemi yok diyebilirsiniz. F D satış. Ama yine buna tıklayarak ekleyebilirsiniz. Buna göre hepsi burada değişiyor. Burada nasıl hesaplandığı var. Gerçi burada değişiklik yapma iznimiz yok. Burada I N A'yı nasıl hesapladığımızı görebiliyorsunuz. Burada yüzde seksen bir, iki bin yirmi bir verisi burada on dört milyar nakit akış üretmiş. Bu nakit akışa göre seksen bir milyar, yüzde seksen bir artacak. Ee, brüt kar oranında beş yirmi yedi hesaplamışım. Ha, bunları değiştirebilir misiniz? Ee, bunu uzman pakette değiştirebilirsiniz de. Burada değiştiremiyoruz. I N A beş yine burada aynı şekilde on yirmi üç gerçekleşmiş ama beş yirmi yedi hesaplamışız. Otomatik çıkıyor bu. Ee, burada dikey bilanço var. Burada dikey bilançoda ne görüyoruz? Mesela e, hazır değerler yirmi milyarmış. yüzde yirmisi oldu. yüzde on dokuz nokta dokuz neyin? Aktifin. Ama dönen varlıkların yüzde kaçı? yüzde otuz biriymiş. Mesela burada ne diyor? Maddi duran varlıklar yüzde yetmiş yediymiş. Neyin? Duran varlıkların. Ama aktife oranı yüzde yirmi yedi. Yine bu şekilde öz kaynaklar yüzde on yediymiş. Ee, mesela satışlar yine burada görebilirsiniz. Amortismanlar ve FAVÖK. Ee, değerleme bu şekilde. Burada borsa puanı, burada bir şey kalmış. Burada bir dokuzdan link alalım. Bu biraz karışık. dokuza gidelim. dokuz sıfır gelmiş oraya. Bunu alalım. Evet. En son on altı otuz dörtmüş kur. T C M B kuru bu. Evet. Mesela ne dosyalarımız var? dört numaralı veriler dosyamız var. Burada bütün firmaların bilançosu, bilançosu var. iki bin on üçten itibaren. En son Batı Soke bilanço açıklamış. O da bunun içinde var. Ee, kaç tane? on, on bir bin tane bilanço var. Şöyle bakarsanız. Bütün bilançolar burada var. Evet. Banka sigorta bilançoları var. Ne kadar? dört yüz tane bilanço var. Finansal kiralama da var. Nakit akış beş bin tane nakit akış var. Serbest nakit akış e, dört yüz firmanın nakit akışını buradan görebilirsiniz. Endeks, pazar ve sektörleri burada görebilirsiniz. Burada e, her zaman paylaştığım Excel dosya bu.
Burada halka açıklık oranı görebilirsiniz. <clears throat> Burada P E G oranı var. Burada bütün firmalar burada. dört yüz altmış tane firma. Buraya yazarak mesela e, görebilirsiniz. Mesela buraya İsdemir diyelim. Buraya da Eregl diyelim. Yani burada da P E G. Ha, satış, net satış da var burada. Net satışları istemiyorum derseniz bunları buradan silebilirsiniz. Kendiniz veya sonra da ekleyebilirsiniz. Ve bu şekilde de gidebiliriz. Ee, bir numaralı dosyamızda ne var? Ee, burada yine dört yüz küsür tane firmanın hepsi burada. Fiyatı, güncel değerleri, işte yabancı para pozisyonları, hepsini buradan linkleyebilir, şey, süzebilirsiniz, filtreleyebilirsiniz. Bu oranı, prospektif e, F K'sı, E F K'sını buradan filtreleyebilirsiniz. F K'sını filtreleyebilirsiniz. Bütün filtre, e, P D D'si, işte bütün, bütün çarpanlara buradan ulaşabilirsiniz. Temettü verimliliği, <coughs> pardon. İhracata buradan bakabilirsiniz. İflas riski, e, cari oran. Şu yukarıdakiler de bütün sekt şeyi veriyor. Hmm, borsayı veriyor. Burada çöz borsa puanını görebilirsiniz. Fiyatlardaki değişime buradan ulaşabilirsiniz. Burada da değerlemesi var. Göreceli değerleme. Bu sektörü sektör ortalamaları nerede? Sektörler burada. Buradaki oranlara göre hesaplıyor. Aracı kurum mesela sekiz nokta otuz ikiymiş e, F K'sı. Ona göre burada firmalarda onu buluyor. Oradan, yani buradaki sektöre göre, burada sektörü var. Sektöre göre buradan çarpıyor. Ha yine burada istemiyorsanız F K'sını <coughs> kaldırabilirsiniz. Mesela P D D'yi kaldırabilirsiniz. Veya F K'yı buradan ekleyebil-, şey, P D D'yi ekleyebilirsiniz. Yani istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Ve bu çıkan sonuca göre de primli mi, iskontolu mu onu görebiliyorsunuz. Tabii, ee, evet, grafik sektörde bu. Endeks, bunlar kendisi zaten fiyatlar da değiştikçe kendisini güncelliyor. Eşik değer, yani burada kriterler bunlar. Üst alt değerler. Mesela bunu bir yapabilirsiniz. Bunu bir yaparsanız puanlar değişir. beş yaparsanız da değişir. üç yaparsanız da değişir. Ağırlık on değil on beş yapabilirsiniz. Bunu da beş yaparsınız mesela. Fiyatlar değişiyor. Ya burada ben neye ağırlık vermişim? Burada yabancı para pozisyonuna yüzde on beş vermişim. İhracata on beş vermişim. Yani bunlar büyük oranlar burada. Sonra F K'ya oran vermişim. Fiyat satışı oran vermişim. Yani hepsine de paylaştırmışım aslında. Öz kaynak kar-, karlılığına vermişim. Ee, alacak devir cari orana vermişim.
Çöz ana puanda da ağırlıklar yine aynı. Ee, dilediğimiz gibi bunu tabii uzman pakette değiştirebiliyoruz. Evet, ilk elli çöz puanı yüksek firma burada çıkıyor. Burada da <coughs> pardon, e, iskontolu mu primli mi olup olmadığını görebiliyorsunuz. En son hangi dönem varmış onu da görebilirsiniz burada. Bir tek iki bin yirmi bir herhalde şey var. E, neyse. Bakarız sonra. E, bire baktık. ikide bankalar var. iki, ikiyi bulalım. Evet, ikide bankalar var. Bankalarda ne var? Burada bilançolarını görebiliyorsunuz. Sigorta bilançoları var. Factoring bilançoları var. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Buradan filtreleyebileceğiniz gibi şey de yazabilirsiniz mesela. Q N B finansal kiralama. Evet. Mesela buraya banka diyor. İş C T R buraya Garan yazabiliriz. Değişecektir. Burada da hepsi hepsi bir tek sayfada yine burada ulaşabilirsiniz. Hepsinin öz kaynakları, fiyat kazanç oranları. Ee, yine burada değerleme yapabiliyorsunuz. Buraya oranları değiştirebilirsiniz. kırk diyebilirsiniz mesela fiyat kazanca. P D D D'ye de kırk diyebilirsiniz. Buna göre oluşan fiyatlar burada, değerlemeler burada çıkıyor. Hangisi primli, hangisi iskontolu bunu görebiliyorsunuz. Mesela burada firma Akbank diyor. Akbank burada ne yapabilirsiniz? Bunu mesela Garan yapalım. Gördüğünüz gibi grafiği de değişiyor. Büyüme puanı burada. Şey, e, piyasa değerleri de burada. Hepsine ulaşabiliyorsunuz. Çöz puan bunlar değiştiremiyorsunuz. Çöz puana göre sıralama burada. Başka ne dosyamız var? <coughs> Temettü dosyamız var. Temettü dosyasında da kriterlerimiz bunlar. Mesela bunu on dört diye değiştirebiliriz. on dört dersek farklı oluyor. Yani bunu değiştiremiyoruz. Buna göre sıralama değişecektir. Burada kim? Trabzon Liman mesela. Ee, bu daha iki bin yirmi iki temettüyü açıklamamış. Mesela biz burada doksan beş değerlemeden temettü liman, evet mesela buraya Trabzon Liman yazalım. Dikey bilançosu bu.
Mesela iki bin yirmi birde yüz kırk bir milyar durağan varlığı varmış. Öz kaynakları yüz otuz dokuzmuş. yüz kırk üçe çıkmış. beş milyar artmış. Yani bütün karı altmış milyar net karı dağıtmış. Ne zaman? otuz bir Aralık'ta dağıtmış. Ha, otuz bir Aralık'ta dağıtmış. otuz bir Aralık'ta dağıt, yani Aralık ayında dağıttı bu temettüsünü. Mart'ta temettü verenle Aralık'ta temettü veren var mı? O tart şey midir? Adil midir veya eşit midir? Mesela Eregli Mart'ta da veriyor. Trabzon Liman Aralık'ta vermiş. Baktığınız zaman Trabzon Liman'ın e, şeyi yüksek gözüküyor. Ama Aralık'ta veriyor. Yani ama fiyat da ona göre oluşuyor diyeceksiniz. E, tabii olabilir. Evet. Şimdi Trabzon Liman şey açıklayınca yukarı çıkacak büyüme puanında. Şey, hmm, neydi? Temettü puanında. Akka, Aksigorta da açıklamamış. Bunlar yukarı çıkacaktır. Ha mesela Deva, Exer, Erbos, Indes, Karton bunlar imtiyazlı kar payı dağıtıyor. E şimdi bunları dağıtınca ne oluyor? Mesela diyelim ki şey Exer. E, burada tabii o rakam yok ama e, mesela karı diyelim ki Exer'in bir milyon lira. E, bir milyon liradan yüz bin lira ortaklara özellikle dağıtmış. Yani eşit dağıtmamış. Aslında o bir giderdir. Firmanın bir gideridir. Yani gelir tablosunda gözükmesi gerekiyor ama gelir tablosuna sokmuyor. Ne yapıyor? Kar dağıtımıyla yok ediyor onu şeyden, kardan çıkartıyor. Bilançosundan yok ediyor. E o zaman bizi birazcık bozuyor aslında. Ama ne kadar bozuyor? yüzde on iki on üç gibi bir bozuyor şu anda. Ki oran bu. on iki on üç gibi. Yani inşallah düzeltirler. Yani sen onu niye gelir tablosuna sokmuyorsun yani? Mutlaka bir avantajı da vardır da. Evet. Ne var burada? Verimlilik. Mesela buraya ismini yazınca buradaki bütün hepsini görebilirsiniz. Burada ne zaman ödemiş, ne zaman ödeyecek veya otuz bir Mart'taki karı, piyasa değeri, temettü verimliliği, brüt, bunları hangi yıllarda ne kadar ödemiş, bunları buradan görebilirsiniz. Yani altına yazabilirsiniz. Mesela İsdemir diyelim. Evet. Buradan yine çöz puanı buradan filtreleyebilirsiniz. Ne kadar? İşte dört yüz küsür tane firma var. Burada sektörleri de burada. Burada e, çarpanların tarihsel değerleri var. Burada çeyreksel ciroların gerçekleşmesi var. Yıla ne kadar dağılımını inceledim. Mesela ne diyor? Otomotiv sektörü ilk çeyrekte yüzde yirmi. iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde iki bin yirmi birin dağılımını şöyle e, ilk çeyrek yüzde yirmi, sonra yirmi üç, sonra yirmi bir, yüzde otuz dört olmuş. Tabii enflasyona da dikkat etmemiz gerekiyor ama yani sonuçta ilk çeyrekler kötü, son çeyrekler güzel. Mesela e, Bunlar firmaları topluyor. Rak yapıyor. Burada mesela kim var? Ee, burada da şirketler var. Mesela kim var? Coca-Cola var. İlk çeyrek iki bin on beş iki bin yirmi bir, iki bin on dokuzda yüzde yirmi üçmüş. iki bin on dokuz sonra ikinci çeyreğinde yüzde yirmi sekiz. Yani şeyin bir, bir yüzde yüz olduğunu say-, toplayınca burada ilk çeyrekteki oran bu. Son çeyrek kötü gelmiş. Ha, mesela Coca-Cola ilk çeyrek yüzde on yediymiş. Üçüncü çeyrekte çok gelmiş iki bin yirmi birde. iki bin yirmide de aynı olmuş. Yani buradan bakmakta fayda var. Yani buna göre hareket edebilirsiniz. Mesela yüzde otuz gelmiş. Üçüncü çeyrekte bilanço açıklanana kadar bu çıkacak. Açıklanınca da düşmeye başlayacak. Ne oldu? Çünkü gerçekleşti diyecekler. Ya bunun gibi bakabilirsiniz. Ee, yedi diyelim. yedi büyüme. Burada da kriterlerimiz bu. Satışlarda yüzde yüz elli, en aşağıda yüzde yirmi. Yani yüzde yüz elliden fazla büyüyorsa bu şirket tam puan alıyor. Yani tam puan nedir? yüzde on beşini alıyor. yirmi ve aşağıysa sıfır alıyor. Arasındaysa ort-, orta bir puan alıyor. İçine, arasını oranlıyoruz. sıfır ile yüz ise on puan alıyor. Mesela diyelim ki doksan ise dokuz puan alacak burada. elli ise beş puan alacak. sıfır ise sıfır puan alacak. Eksi ise gene eksi olur mu? Olur. Mesela yüz. Buraya iki yüz diyelim. Mesela bakın burada yüz yüz var. Burası değişecek. Enter'a basalım. Evet. Ya burası değişmedi tabii de. Çünkü zaten iki yüzden fazla. Mesela otuz Petkim seksen yedi nokta sekiz diyor. Ha biz bunu tekrar yüz yapalım. Bu Petkim duracak mı orada? Bakalım. Comfort olmuş. Comfort olmuş. Neyse. Evet, aktif büyüme oranları bunları vermişiz. Bunları ee, bunlara göre hesaplıyor. Buna göre ilk sıradaki sıralama da bu şekilde. Mesela otuz buraya otuz kırk yazalım. Buraya yüz yazalım. Evet. yirmi iki diyelim. Mesela. Sıralamalar bu şekilde gerçekleşiyor. Burada ne var? Son iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki üçüncü döneme göre e, en fazla büyüyen firmalar burada. En fazla büyüme puanı alan firmalar burada. Sonra üç yıllık ortalamasını alıyoruz. <coughs> e, en büyük konturmuş. Kontrolmatik. Sonra buna büyüme, bunu, bunu sonra borsa ve ana puanını topluyoruz. Toplayınca ortalaması seksen bir kırk dokuzda yine Ege Seramik çıkıyor. Sonra Mercan çıkmış. Ee, Jansa çıkmış. Mesela Koa Granit on yedinci sıraya gelmiş. Yani bu şekilde görebiliriz. Ha, burada da değiştirebiliriz. Ne yapabiliriz? Buraya eregl diyebiliriz. Atıyorum.
Şeyler bunlar. Ağırlıklar. Buraya İsdemir diyeceğiz. Ama bu çeyreklik büyümeyi de buraya ekleyeceğim aslında daha sonra. Çöz puanı buradan filtreleyebilirsiniz. Burada dört yüz altmış tane firma var. Şimdi burada büyüme, yıllık büyümeleri, net kârdaki büyüme, bunların hepsini buradan yine filtreleyebilirsiniz. Çeyrek yıllık karları falan buradan gözleyebilirsiniz. Bunlar da burada. Evet. dokuzda ne var? Evet. E, dokuzda da grafikler var. Şirketlerin büyümeleri, şeyleri iki bin on dokuz Aralık'tan bugüne kadar fiyatları, bütün fiyat kazanç oranlarındaki değişimler, temettü verimlilikleri, fiyat satış, piyasa değeri, defter değeri, sonra çöz borsa puanlarının gelişimini görebilirsiniz. Şurada seksen üçmüş Eregl, altmış altıya düşmüş. Niye? Fiyatı artmış gittikçe sanki. Veya bilançosu zayıflıyor. Bilançosu nasıl zayıflıyor? Şöyle bakalım. Mesela pasif. Şöyle e, öz kaynakları burada daha çokken şurada, burada azalmış, burada biraz daha azalmış, burada biraz daha azalmış. Mesela satışlar, ihracat burada çokmuş, burada azalmış, burada çoğalmış, şurada azalmış. Yani ilk çeyreklerde azalıyor ama yılın genelinde çoğalıyor. Mesela e, kısa vadeli borçlar gittikçe büyüyor. Şimdi aktife bakalım. Duran varlıklar burada çoğalmış. Dönen varlıklar azalmış. Burada duran varlıklar azalmış. Burada iki bin yirmi Aralık'ta aynı hale gelmiş. Evet, burada e, bilançoları da karşılaştırabiliriz yine dediğimiz gibi. Mesela yine Eregl, İsdemir. E, Eregl İsdemir'in yüzde kaçı? Yüzde doksan beşi. Bir de bizim neyimiz var? doksan altı e, değerleme dosyamız var. doksan beşle aynı. Ama burada ne yok? E, çünkü üç, altı, üç ve dokuzuncu aylar olmadığı için e, buna ayrı bir dosya yaptık. Yani altı ayda bir bilanço açıklayanların değerlemesini burada yapıyoruz. Yine burada karşılaştırıyoruz. Burada bilançosunu görüyoruz. Burada tahmini fiyat ekleyip çıkartabiliriz. Burada göreceli fiyat yine ekleyip çıkartabiliriz. Ee, bu şekilde. E, biz Bu dosyayı oluşturmak için e, ne yapıyoruz? Bütün açıklanan bilançolar, bir sürü bilanço açıklanıyor. Hepsini tek tek işliyoruz. Nerede işliyoruz? dörde işliyoruz. Burada. Ne değişiyor burada? Mesela endeksleri değişiyor. Pazarları değişiyor bu firmaların. E, sektörleri değişiyor. Kodları değişiyor. Ünvanları değişiyor. E, temettü açıklıyorlar. Sermaye arttırıyorlar. E, bedelsiz sermaye veriyorlar. Bunlar hepsi bu tabloyu değiştiriyor. E, burada bayağı bir emek veriyoruz. Yani iğneyle kuyu kazmak gibi bir şey. E, bu yüzden abone olursanız çok sevinirim. E, beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.